Bugün ayın kaçı? on biri. on bir Ekim'e bir geri dönelim sabahtan beri. Ne kadar daha fazla Kur'an okuyabilirdik değil mi? Ha, onun için cennetimizi herkes buradan cennetini götürecek, dolduracak. Buradaki amellerle cenneti tefriş edeceğiz. Yani donatacağız inşallah. Sofra-i Rahmanur Rahim'den istidatları derecesinde hissederler, hisse alırlar. Yani aynı cennette Bediüzzaman ile sıradan mesela ben, yani inşallah Rabbim nasip etsin. Yani aynı cennete konulsak haksızlık olmaz mı? Arkadaşlar, her gün Cevşenül Kebir'i Hizbül Hakaikür Nuriye'yi bitiren bir mücahit ve müçtehidin İslam'la aynı sıradan bir cami imamı gibi Allah cennette muamele eder mi? Hı? Etmeyecek tabii ki. Dolayısıyla Cenab-ı Rabbul Alemin ve ma rabbuke bizallamin lil abid. Allah kuluna haksızlık edici değildir. Cenab-ı Rabbul Alemin kuluna haksızlık etmez. Cehennem de keza öyle. Yani bu Esed ile Netanyahu ile sıradan bir Yahudi, yani diyelim İsrail ordusunda velev ki Filistinlileri üç tane de Filistinli katletmiş olsun. Netanyahu ile aynı cehenneme mi girecek? Hı? Ya. Onun için cehennem de, de dereke dereke, cennet derece derece. Herkes derecesine göre. Bir misal ile bitiriyorum. Nasıl ki mahruti, konik, konik bir dağın etrafında birbiri içinde birbirinden yüksek kaidesinden zirvesine kadar surlu daireler bulunsa, o daireler birbirinden birbirinin üstündedir fakat birbirinin güneş görmelerine mani olmaz. Birbirinden geçebilir, birbirine bakar. Öyle de cennetler de buna yakın bir tarz ile olduğu ehadisin mütenevvi rivayatı işaret ediyor. Yani bunu şeye benzetiyor. Yani her biri de güneş alıyor ama biri zirve, biri dip. Yani bu konik bir dağ olarak düşünün. Cennette Allahu alem bu dağın misalini veriyor. Cenab-ı Rabbul Alemin, yani siz ma la aynun ra'et ve la uzunun semi'at ve la hatar ala kalbi beşer. Cenneti hayal dahi edemiyoruz. Bazen cennet resimleri böyle atıyorlar arkadaşlarınız sizlere şey mesaj olarak değil mi? O toplama cennet. Bir yerden şelaleyi çalıyor, bir yerden çiçeği çalıyor, bir yerden bir tane at çalıyor, bir yerden bulut. Yani toplama bir cennet yapıyor dünyanın artıklarıyla yani. Sanal. Sanal cennet. Arkadaşlar şimdi sizi tebessüm ettirecek bir şeyle bitireyim inşallah. Kehf suresinden okuyacağım şimdi. Kehf suresinin yirmi dokuzuncu Ve otuz birinci ayetlerinin fezlekesini okuyacağım arkadaşlar. Şimdi yirmi dokuzuncu ayeti celileyi Cenab-ı Rabbul Alemin e, ne yapıyor? Kafirlerin sıcak bir suyla cehennemde yüzlerinin yanacağından e, bahsediyor. Cehennemde çekecekleri azabı anlatıyor ve şöyle bitiriyor ayeti celileyi. Ve saet mürtefeka. Hafız olanlarınız hatırlar. Ora ne kötü duraktır. Ora ne kötü menzildir. Mürtefeka diye bitiyor. Geliyor otuz birinci ayeti celileye. Orada da cenneti anlatıyor anlatıyor. Ve hasunet ve hasunet mürtefeka. Orası da ne hüsün, güzellik demek. Ora ne güzel menzildir, yerdir. Mürtefeka. Allah Allah. Dedim ki bu kelime neye benziyor? Şimdi ee, şey yani erbabıyım demiyorum ama mesleğimiz olduğu için hemen cüzrüne köküne gidiyorum. Burada oradaki mimi başından atıyoruz. Ta harfini de atıyoruz. Sülasi bir kök kalması lazım. Üç harfi. Refeka, arkadaş, yoldaş demek. Refikten geliyor. He. Mürtefeka. Dedim bu, ya bu irtifaka da benziyor ha. Cenab-ı Rabbul Alemin cennet ve cehennemde kat irtifakı kuracak. Aradım bu Pendik Belediyesi İmar Müdür Yardımcısını. Dün aradım. Kehf suresini de evvelki gün okumuştum burayı. Dedim ya bu kat irtifakı ne, ne diyorlar? Diyor ki arsa ortaklığı. Herkesin binası farklı farklı yerlerde. Herkesin dairesi. Aynı cennet işte bak. Cenab-ı Rabbul Alemin cennette ve cehennemde kat irtifakı kuracağım diyor. Deccal en dipte. Süfyan onun üstünde. Ayakları başına değecek. Ondan sonra işte Netanyahu orada. Onun üstünde Putin, Trump, Baba Bush, oğul Bush dizilecekler orada Allah'ın izniyle. Yani cennette de kat irtifakı olacak. Herkes ben cennetteyim diyecek. Yani arsadan hisseye irtifak deniliyor. Bak aha, baktım, araştırdım, evet kat irtifakından geliyormuş. Bu mürtefeka irtifak hakkı demekmiş. Her inşallah Cenab-ı Rabbul Alemin cennetteki irtifak hakkımızın yüzdesini ziyadeleştirsin.